Bugün PUBG Mobile'da kırılmış dünya rekorlarının daha iyilerini yapmaya çalışacağız. En uzaktan arbalet rekorunu deneyeceğiz. Boom! En yükseğe zıplama. Neredeyse uçmaya çalışacağız. Tek mermiyle 1 değil, 2 değil, 3 değil, tamı tamına 20 kill almaya çalışacağız. Tabancayla no-scope'lar, TDM'de hızlı bitirme rekoru ve no-scope sniper dahasıyla beraber Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Hazırsanız videoya başlayalım.
Yaparsın.
Egoist Pati imkansız de. Otur izle.
Otur değil.
Olur olur. İlk maddemizde arbaletle beraber çok uzaklardaki rakipleri vurmaya çalışacağız. Ama şöyle bir sıkıntı var. Burada render mesafesi zaten biraz daha geri git bakayım Miro.
Marked a location.
Git git git.
Marked a location.
Biraz daha git. Git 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 git. Git lan, ne güzel gidiyor.
Marked a location.
307. Gel bir adım öne gel. Tam olarak sanırım 305 metre gibi bir şey.
Marked a location.
Hala görmüyorum. Biraz daha öne. 305 metreden ötesini muhtemelen görmüyorum. Gelsene oğlum öne.
Ha, ben seni görüyorum ya.
Ben görmüyorum seni.
<laughs>
Sen nasıl görüyorsun beni ya?
Ben görüyorum seni. Kafana sıkarım biliyor musun burada?
Gel bakayım. Oha, git geri. Dur bir dakika bekle.
Marked a location.
Biraz daha git. Ha! İşte böyle bir sıkıntı var.
Gitti.
Biraz öne gel. Geriye doğru gidince görebiliyorum. Demin mesela 305 metrelerde falan seni görebiliyordum. Şimdi 300 metreyi deneyeceğim.
Şu an.
Tamam, hafif geri git. Hatta şu kırmızı arabanın yanına gitsene be. Lan bir tane vurur mu?
Aynen aynen.
Bak yine görüm. Arkadaşlar oyunda belli bir mesafeden sonrasını göstermiyor çok kastığı için. Dur lan, arabayla gezme. İn. Aha, dur orada. Yok, daha arabanın öbür arkasına geç.
Marked a vehicle.
Tamam, orada kal.
Marked a location.
Tam yaklaşık 300 metre üzerinden bir arbalet at. Lan dur dur, gitme bir.
Kımıldamadım.
Nasıl?
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aynı yerdeyim. Bak aha duruyorum burada.
Dur orada. Kaybolacak mısın bir süre sonra? Bak!
Bilmiyorum ki.
Aa! Kayboldun lan.
Allah Allah.
Görünmezliği buldum. Evet, bugünkü maddemiz görünmez olabiliyor muyuz?
<laughs> Oğlum bir dakika. Aa, ben öne gelince gözüküyorsun. Dur bakayım. Ben geri gitsem.
Sen de öne gelsene reis.
Aa, bir dakika. Oğlum şu an seni görüyorum. Geri gidiyorum. Neyse deneyeceğim artık ya, yapacak bir şey yok. 300 metreden şöyle vurursam bence bir body vururum. Oha! Nereye düştü lan o? Bir saniye şöyle vursam.
Bakıyorum. Duymadım.
Aa, çok yakındı.
Evet, tam ayağımın dibine düştü biliyor musun?
Şu. Nereye gitti lan o? Oğlum bazısı çok hızlı gidiyor, bazısı çok yavaş gidiyor.
O ta yola gitti biliyor musun?
Oğlum. Bir dakika.
Close your eyes.
Bom!
Aha.
İşte bu. <laughs> 319 metre. Kanka bak. Sanırım bu zamana kadar en uzaktan atılmış arbalet olabilir. Bunun daha uzaklarını da yapmış olabilirler ama onu şöyle yapıyorlar, hemen göstereceğim.
Silahın var mı?
Siz yok mu hiçbir şey?
Hiç sıfır.
Sizin kafanızı çözüyorum.
Heh. Adam ya.
A few.
Abi.
<laughs> Araba nerede lan?
Sağ klikle, sağ klikle. Oğlum bana vurmayacak, arabaya vuracağım. Oha.
Abi.
Beni kaldırsana. Bana sıkmayacaksın, arabaya sıkacaksın. Araba yanıyor, tutuyor araba. Araba tutuyor, arabaya sıkacaksın. Bekle bakayım. Arabanın canı daha var. Arabaya sıkacaksın abi.
Yanıyor mu?
Yanmıyor.
Şimdi?
Ya <laughs> yanıyor abi.
<laughs>
Ama arabanın canı var gene bak. Neyse bir deneyelim.
Şimdi?
Arabaya gelmedi ki mermi abi.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Arkadaşlar arabanın canını sıfırladık şu anda. Yani bir arbalete muhtemelen patlayacağını düşünüyoruz. Emin değilim. Ve Miraç devam. Bakalım maksimum görebileceğimiz, renderlayabileceği yere kadar gidecek. Görüyorum hala. Araba yerin altında gidiyor ama görüyorum. Çok saçma bir şey oluyor. Araba yüzüyor. Devam.
Evet. Görüyor musun aranda? Oha.
Görüyorum, görüyorum. Kaç burası?
Marked a location.
380. Hala görüyorum. Hala görüyorum, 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 görüyorum.
Marked a location.
Hala görüyorum lan. No.
Marked a location.
Oğlum hala görüyorum.
Oha lan.
Hala görüyorum.
Marked a location.
Oha.
Marked a location.
Bir tane
Aa görüyorum. Hala görüyorum. Oha. Dur oğlum yeter bu kadar.
Nasıl oğlum ya? O zaman sık var oradan dene.
Marked a vehicle.
<laughs> Bu kadar yeter lan. 550 metre kanka. Deniyorum.
Yeter kanka oradan. Dene dene.
Buradan oraya. O taksi tutmak lazım. Arbalet gidiyor. Kanka şöyle. Şöyle atsam. Nereye gidecek ki bu arbalet? Kestiremiyorum ki arbaletin nereye gittiğini. Miro ben böyle dümdüz atıyorum. Gelirse haber ver.
At ama sen şu an görüyorsun değil mi?
<laughs> Görüyorum da kanka.
Arabayı.
Yani bunun sana varması o kadar imkansız ki.
O zaman varabildiği yere kadar gidelim abi.
Bir dakika.
Şu an ben hiç ok görmedim daha.
Şöyle atsam. Bir dakika kanka ben havaya doğru böyle atıyorum. Ok nereye düşerse sen arabayı oraya çek. <laughs>
Abi ok görmüyorum şu anda.
Bir dakika gitmiyor mu acaba ya oraya?
Ok gelmiyor, yok, ok gelmiyor. Az önceki muhabbet işte.
Dur bakayım. Şöyle atsam. Nereye düşüyor? Aa havada kayboluyor lan okum.
Evet düşmüyor.
Kanka. Aa bir dakika. Şuraya şu ağaç var ya Miro. Oraya gitsene. Tekli bir ağaç var ya.
Buraya mı?
Ha aynen. Dur bakayım. Oraya doğru gitti ok da. Nereye gitti emin olamıyorum.
Bence imkan yok.
Aa! Geldi mi? Yaklaştı gibi lan.
Yok abi şu anda onu.
Oğlum dur geliyor oraya.
Ok yok burada. Ok bana gelmiyor ki.
Aa yo yo biraz daha eve doğru gelsene, önündeki eve doğru.
Ya benim...
Dur orada. Oo!
Vehicle is smoking!
Ha oldu.
Oh!
Kardeşim ölüyorum çabuk abi çabuk.
<laughs> Oğlum 356 metre yazdı orada.
Marked a vehicle.
356 metreye arbalet atılabiliyor. Ya acaba daha geri atılıyor mu bilmiyorum ama şu ana kadar kırılmış dünya rekorunu alt üst etmeyi başardık. Eğer isterseniz daha da zorlayacağım ama bu madde bence okey.
Neydi şimdi?
Ananı.
Senin ananı.
Arkadaşlar testlerimiz doğrultusunda şuraya kadar arbalet atabildik.
Marked a vehicle.
380 metreye kadar arbalet mermisi, yani oku ulaştırabildik. Demek ki canı az olsa arabayı patlatabiliyorduk. Daha ne kadar gider bilmiyorum ama bu maddede bizim kırdığım, yani kırabileceğimiz rekor 380 metre. Allah'ım kayıt duruyorsun. Ne olur kayıt duruyorsun. Albay bize koydun albay. Arkadaşlar şimdi olayı anlatıyorum. Az önce dünyanın en yükseğine zıplama çekimi yapıyorduk.
Tövbe estağfirullah.
Yere yaklaşık 8 milyon tane benzin koyduk. Üstüne araba koyup patlatacaktık. Sonra bakın ne oldu. Arkadaşlar galiba mavi ekran yedim. Hiçbir şey yapamıyorum. Mavi ekrandayım. Muhtemelen bu kadar çok benzin koyduğumuz için oyun çöktü. Gördüğünüz gibi her şey, hayat durdu şu anda. Arkadaşlar ben emin değilim. Ben yine bir mavi ekrana doğru gideceğim.
Ya yemezsin, korkma ya.
Kaç? Bunu <laughs>
Sen git bilgisayara 500 milyar milyar ver, mavi ekran ye. <laughs>
ben deniyorum. Ama bak bu sefer kasmıyor. Şimdi önceki kayıt şu halde, hemen göstereyim size. Bu halde. O yüzden bunu yapamıyorum. Bunu gösteremiyorum size. Burada hayvan gibi bilgisayarım kasıyordu. Yani bildiğin şurada hareket edemiyordum. O kadar fazla vardı ki şurada hareket edemiyordum FPS'ten. Ama şimdi başıma bu gelmeyeceğini düşünüyorum. Albay çek bombayı.
Ya koymayın, koymayın daha. Halen daha benzin koyuyor kanka.
Daha koymayın oğlum. Yeter.
Albay.
Yeter.
Bomba at.
Albay bomba at. Biz bunu daha önce denedik, uçabildik ama birçoğunda patlamadan da öldük. Bazılarında patlamadı bile. Bir dakika arkadaşlar, albay bombayı bulana kadar sizi oyalamak zorundayım.
Evet, fail verdi. Albay.
Albay bombayı bulurken siz de kanala
<unintelligible>
Mal çocuğu.
hala abone değilseniz abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın.
Geldim.
Teşekkür ederim. Albay şu an videoya abone olunmaz. Videoya like atanlar için bir bomba. Kanala abone olanlar için ben de uçuyorum şimdi.
Evet.
Gerçek hayatta da uçacağım.
Evet.
Ver.
Veriyorum. Veriyorum.
Elinde patlayıp ölürse vallahi çıkarım giderim buradan.
Attı yere s**eyim ya. Ya abi bu çocuk gerçekten
Tamam yeter yeter git yeter yeter.
sen ben.
Zaten yine başımıza ne geleceğini bilmediğimiz bir şey deniyoruz. Albay uzak dur albay, uzak dur, sen de öleceksin.
Albay arabanın altına at, tamam mı?
Tamam ben kaçacağım buradan geri.
Aşağıdan at.
Kaçım diyor. At kaç, bırak kaç.
Aşağıdan at.
Oğlum şuradan at.
Bırak kaç. Ya
Oğlum
Abi
attı ya.
Bak gene yere
yok.
aşağıdan at. Ne yaptın?
attı.
<chuckles> Olmadı ki.
Çıldıracağım kanka, bu çocuk harbi geri zekalı ya.
Olmadı.
Oh!
Aa!
Aha oldu.
<laughs> Oldu lan. O bayağı iyi oldu. Kanka bir şey diyeceğim.
Altına gitsem ölüyor mu?
Biz bunun daha fazlasını yaparız. Aa, yukarıdayken keşke aşağı işaretleseydim. Kaç metre? Bir daha, bir daha, bir daha.
Beyler benzin toplayın.
Beyler benzin toplayın. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ben bir yandan FF'in maçını izliyorum bu arada arkadaşlar.
Abi bu, benim anladığım kadarıyla
Bir dakika. Çok önemli bir an arkadaşlar. Albay bir şey anladı. Evet albay.
bomba benzine çarpıyor.
I got supplies.
Ha.
Evet.
Vay be.
Valla.
Ondan dolayı yana düşüyor. Vallahi ondan dolayı yana düşüyormuş. Ben
Kanka Bahay öyle bir şey yok bu arada. Yalan konuşma.
Varmış kanka.
Sen ne zaman
<laughs> Şöyle bak, üstüne atabiliyorsun. Üstüne atabiliyorsun kanka onu.
Üstten nasıl atacağım abi?
Onu da ben mi anlatayım? Sen üstüne bombayı atacaksın.
Ha, buraya bayağı koydum.
Ben arabayla gireceğim hemen.
Olur.
Yapamayacak ki bunu abi ya.
Hiç güvenmiyorum, yapamayacağım.
Ben atayım.
Hadi albay. Hayır hayır, sen atarsan ölürüm. Albay bomban yok mu?
Geliyorum. Geldim.
Arkadaşlar albay bomba alıp gelene kadar.
Evet al bak, geri çık da ölme.
Aynen.
<chuckles>
<chuckles>
Albay bir daha at.
Oğlum bomba veriyorum sana ya.
Ben uçtum mu? <laughs> Anlamadım galiba.
<chuckles>
<laughs> Bir daha at.
Weekend'e ışınlandın abi.
O kadar hızlı uçtun ki gözükmedi bile.
Aha çok güzel oldu lan.
Heh güzel attı bak. Çok güzel attı. İlk defa.
Oh,
Onunu satayım.
Oha!
onun
İşaretle. Çabuk işaretle. Şu an yoksun map'te.
atamıyorum ki işaret oğlum, hiçbir yere işaret atamıyorum.
Kayboldu. Kayboldu.
Abi tam
Map'te yoksun.
Onu
150, 183 metre,
Map'te yoksun.
Kanka gidiyorum.
206, 229, 251, 270,
Hala gidiyorum. Yemin ediyorum hala gidiyorum.
Kayboldu.
295, 317,
Abi map'te yoksun.
Kanka ortalığı. <laughs>
380 abi.
Harbi oldu bu arada.
400,
Oğlum bu ne?
Avcı gel aşağıya otur, kal burada bakalım.
Aşağıda dursanıza üstünüze düşünce ne olacak?
440.
Oğlum.
Abi hala yükseliyorum.
Ama başaya gidersin ki sen.
Gidiyor muyum hala yukarı?
Evet 517, 536,
Yoksun sen şu an.
Kanka benim acil Discord'dan ekran açıyorum, bunu görmeniz lazım.
554, 590. Aha kayboldu abi.
Aç bakayım.
Bende de göstermiyor.
Mavi ekran yemeyeyim. Ne olur hiçbir şey. Onun avradını şuraya bak.
Abi bende de göstermiyor.
Aa geliyorum. Galiba. Çok yavaş geliyorum. <laughs> Aşırı yavaş geliyorum. <laughs> Evet.
Herif yere gitmiş. Nerede?
Oğlum şuraya baksanıza, map'in dışındayım. Arkadaşlar dünya düzmüş. Çek çek. <laughs> O geliyor. Bayağı yaklaştım bu arada. Hızlanıyor muyum acaba?
Yok yaklaşmadım abi.
Biz seni göremiyoruz şu anda.
Ben görüyorum.
Hızlanıyorsun, evet hızlanıyorsun.
400 metre yukarıya kadar çıktım galiba.
Abi sen
Ben Melih'teyim.
Sen bu arada başka yere uçuyorsun.
Evet.
Oğlum ben nereye gidiyorum? Aa ben nereye gidiyorum? Aa bura nere lan?
Başka bir yere.
Fairy Pier'e düştüm oğlum ben.
Evet dedim ya.
Ananın. Has!
Ne?
Abi gidelim.
A Ya.
Yo geldi buraya.
Oh.
Allah'ım sana şükürler olsun hala hayatta. Ne?
Hoş geldin abi.
Ne oluyor oğlum?
Abi
Kanka
Uzaya giden ikinci Türk.
dokunduğumuz uçuyor.
bu rekor be. <laughs>
Uzaya giden ikinci Türk.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Allah belamı versin Fairy Pier diyelim. Sonra buranın içine girdim, sonra buradan çıktım. Ya bu dünya rekoru mu bilmiyorum ki, kesin rekordur ama ben böyle bir şeyi hayatım boyunca bir daha yaşayacağımı düşünmüyorum. Bir daha mavi ekran almadan ben şu kaydı bir durduracağım. Mükemmeldi. Gerçekten bu rekor anca böyle kırılabilirdi. Mükemmeldi. Arkadaşlar bizim aklımıza çok geri zekalıca bir fikir geldi.
Neredesin?
Biliyoruz oğlum.
Bu sefer bunu snowboard'la deneyeceğiz. Normalde diğer maddeye geçmem lazım ama buraya buraya buraya. Pek ihtimal vermiyorum ama yine deneyeceğim. Albay.
Efendim.
Bu sefer
Atıyorum.
Bence öleceksin direkt, biliyor musun?
az benzinle deniyoruz ama vur lan.
Attım. Tek.
Olmayacak.
Olmadı.
O
Yani.
Yani.
Yani. Bunu biz bir videoda yapmıştık, hatırlıyor musun?
Bunu denedik mi böyle?
Yapmıştık. Evet, denemiştik bunu biz videoda.
Aa, hatırlamıyorum.
Aynı böyle uçurmuştu.
Ya bu kadar. Bu da bu kadar. Aslında şöyle zıplasam altım tam buradan geçerken patlasa var ya. Neyse geçelim bir sonraki madde.
Aynen.
Sıradaki maddemizde tek mermiyle kaç kill... Aa bir dakika. Bu araba önüme ışınlandı.
Ne oldu?
Nasıl oldu lan bu?
Yavaş aman diyeyim. Oğlum.
Aa patlayacak. Sen sürme, sen sürme, pingin var senin.
Tamam.
<gasps> Ne oluyor? Daha önceki videolarından birinde tek mermiyle 3 tane kill almayı başarmıştık. Normalde 2 oluyordu ama biz 3 yapmayı başarmıştık. Bu sefer ananı avradı. Oğlum tövbe çar. Rabbim vallahi elim ayağım tutuyor. Rüyalarıma girecek oğlum. Kendi kendine araba ışınlanıyor.
Naber müdür?
Biz bu sefer daha büyük bir rekor deneyip 20 kişiyi patlatmaya çalışacağız. Çabuk binin arabaya. Hazır mı? 3, 2, 1.
Abi ben
Their vehicle is smoking!
Ananın patlamadı.
Their vehicle is smoking!
Bir tanesi patlamadı. <laughs>
Their vehicle is
ışınlanıyorlar abi.
Işınlanıyor.
smoking!
Ya bu araba buraya nasıl geliyor? <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir dakika kaldırın. Baygınları kaldırın. Baygınları kaldırın. Farklı bir şekilde deneyeceğiz bunu. Bak bu arabanın etrafında durun.
Bir arabanın başında dursunlar abi.
Bu arabada kimse olmasın, in arabadan. Bu arabanın üstüne falan zıplayın. Bak şu zıplıyorum. Bunun etrafında üstüne falan çıkın.
Aynen.
Yanında yatın. Yerde yatın. Bir şey yapın.
Heh, tamam bak böyle, bence böyle olacak abi. Bence böyle olacak.
Bak inşallah olacak.
<laughs> Evet.
Girin dibine, girin şunun. Lan kırmızılar.
Sen ya medyasın.
Tamam mı? Yapışın arabaya. Tamam binmeyin. Daha üstüne çıkmanıza gerek yok. Yerde yatın. Yanında yatın. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aha oldu. Oy!
<laughs>
<laughs> İşte budur.
20 kill tek mermide yapılabiliyormuş. Bunu sanırım 99'a kadar da çıkartabiliriz ama 20 kill'i yapabildik. Bu arada diyeceksiniz ki baba bunda ne var, normal oyunda yapıyoruz falan, ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu bombayla denedik daha öncesinde. Bombayla o alandaki herkes ölmüyordu. O yüzden araba patlatmamız ve ateş etmemiz gerekiyordu. Sonuç olarak tek mermiyle 20 kill almayı başardık. Sıradaki maddemiz için benim zaten TikTok'ta bunu bol bol görüyordum. Bunun gerçekten manyakları var. Bunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama çok uzağa no scope bir şey. Yani zaten bu zaten scope'lu olmaz da. Mesut Komiser tabancasıyla çok uzağa vurabiliyorlardı. Şimdi biz de bir rekor deneyeceğiz yine.
Marked a location.
315 metreye kadar deniyorum. Size geliyor mu acaba bu mermi?
Önümüze düşüyor abi.
Aa!
Tuttu.
Yedi mi?
Bana geliyor.
Bir tane yedi.
Değil.
Bir dakika, <laughs> biraz işim çıktı.
Tam önümüze düşüyor.
Nasıl lan? Üstünüze vuruyorum. Bir dakika, bir taktik deneyeceğim kanka.
Tam önümüze düşüyor.
Şimdi bununla tam kafana nişan alsam. Tak buradan buna geçsem. Aa yok, yemiyor.
Öne düşüyor.
Denize düşüyor.
Hala öne mi?
Arkaya galiba şu an.
Bazen öne gidiyor, bazen arkaya gidiyor.
Oğlum demin
Araba geliyor.
Arkaya arabaya sıkıyor abi.
nasıl vurdum lan? Göremiyorum ki, gözüm kamaştı.
Dur şu an tam nişan alıyorum.
Merminin düşme hızını hesapla abi. <laughs> Öyle bir hız yoktu galiba değil mi?
Hesapladım.
Hesapladım mı?
Oh!
Helal olsun sana be. Kaç metre?
<laughs> 318 metre.
Marked a location.
Onunu avradını 318 metre vurdum oğlum.
Marked a location.
Sıkıyorum.
Miro gel kapışıyoruz gel.
Ben önde duruyorum.
Oğlum çok çok zor ama aşırı zor.
Aa yedi bir tane. Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Ben iyi vurdum ha demin.
İyi vurdu. Aha bir tane daha vurdu.
Oo yine 318 metre. Bir dakika daha geri gidebilir miyim acaba görebileceğim bir yere?
Ben buradan görüyorum bak. Ben buradan görüyorum.
Dur.
Şuradan görüyorum.
Oha ben bayağı gittim geri. Bir saniye Miro vurmasana Miro. Ah dur ulan kaybettim ya.
Gözükmüyor biliyor musun buradan?
Hah. Kanka 322 metreden vurdum ve gözükmüyorlar. Bak şu an gözükmüyorlar kanka. Yok.
Görmeden mi vurdun?
Yok gözükmüyorlar. <laughs> Gözü tam sıkarken muhtemelen gözüküyordu. Dediğim gibi bir süre sonra görünmemeye başlıyor aynı yerde dursanız da. Bak şu an görüyorum. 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 Şu an daha 329'dan vurdum da.
Ne? Ya dedim korktum oğlum.
Ama yok şu an görüyorum. Mesela yine görmemeye başladım. Belli bir süreden sonra görünmemeye başlıyorlar. O yüzden yok görünmezse mermi vuramıyorsunuz.
Ama mermi gidiyor mu acaba oraya?
Bak şu an mesela görünmüyor. Muhtemelen vuramıyorum. Evet, tam üstüne sıkıyorum ama mermi gitmiyor onlara.
Geldi.
322 metreyle dünya rekoru bizim elimizde. Dediğim gibi bunu gerçek maçta yapan arkadaşlar da var. Onlar kafayı yemiş. Onlara saygım çok büyük. Elinize kolunuza onu indir.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçek maçta bunu yapıp sana Instagram'dan atsınlar.
Bunu yapamazlar da gerçek maçta.
O kadar.
Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun ya.
Tamam siz yine de deneyin bunu hobi olarak ama tabii ki aşırı zor. Benim için hayatımdaki en büyük rekordu. Geçelim bir sonraki maddeye. Sıradaki maddemizde sniper'la beraber no scope en uzak nereye vurabileceğimize bakacağım. Şu an göre arabanızı şeyin oradan görebiliyorum. Biraz geliyorum hala. Kaç metre lan burası?
Marked a location.
Oğlum 350 metre.
360.
O kadarını göremiyor zaten oyunun kasmaması için dedi. Aha render mesafesi diyecektim. Dur görüyorum.
Aa gözüktü.
Kaç metre?
Evet.
Marked a location.
Dur lan 550 yazdı.
Marked a location.
328'deyim şu anda. Daha da geri gideceğim. Bir dakika. Kaç metre? 329'dan vurabildim. Yani tam buradan göremiyorum. Ya bu render metrelerini tam anlamadım. Evet. No scope'a geçiyorum arkadaşlar. Müsaadenizle. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam o ele bir AVM alabilir miyiz? O ele bir AVM alabilir miyiz?
Ya AVM'nin şeyi yok oğlum.
Alabilir miyiz o ele bir AVM?
Dur görünmüyor. Oğlum hiç göremiyorum ki çizgiden. <laughs> Kanka görmüyorum ki.
Yaparsın sen. Evet.
Ah!
Bekliyoruz arkadaşlar.
Oo, ES koydum.
Ne?
320 metre no scope ES koydum.
<laughs> Bu iyiydi.
<laughs> Oha! Arkadaşlar AVM ile no scope 320 metre ES. Şimdi hiçbir dürbün sağ klik basmadan deneyeceğim. Bu gitmez ama.
Göz. Anasının gözü. Kanka çok zor.
Bu gitmez herhalde. Oradalar mı? Oradalar. Bir dakika. Bir çakallık denesem. Şimdi bir dakika. Tam dürbünü kafasına koysam.
He, scope'la.
Hiç alakasız yerlere gidiyor kanka.
Çok saçma değil mi ama?
Ama bu kadar olmaması lazım ya. Çok alta gidiyor galiba. Oğlum bu imkansız. Kanka bunun bak.
Oğlum Egoist Pati'ye imkansız deve otur izle abi.
Tam şunun üstüne vursam çok havalı olurdu.
Of valla. Tala sen montajda tam söyledikten sonra koy.
Dur olursa montajda koy bunu. Ananın geliyor mu size?
Geliyor. Arabaya çarptı hatta.
Yakın mı?
Evet, çok yakın.
Ayarla lan abi. Hadi yaparsın lan.
Egoist Pati imkansız de. Otur izle.
Otur da izle.
Oğlum avradına.
Ananı satayım.
<laughs> Oha oğlum. Kaç metreyi nasıl vurdum? Bak bir taktik yaptım orada. Bir daha olmuyor ama o. Bir saniye. Yok oğlum demin nasıl yaptım ben onu? Bak sabah kadar deneyim yapamam bir daha herhalde. Yok baba. Yemin ediyorum imkansız o bir daha mümkün değil herhalde. Bir de şununla vurayım. Baba çok iyiyim ya.
Kanat ver.
Sırada çok zor bir maddemiz var. Yani bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Çünkü çok hızlı olmam gerekiyor. Tarihin en hızlı TDM maçını bitirmeye çalışacağım. Karşım normalde 4 kişiye karşı 4 kişi de daha hızlı bitirilebilir ama 40 kill soloda olabilecek en hızlı yapmaya çalışacağım. 4 oyuncu şimdi sürekli üstüme koşacak ve sürekli onları vuracağım.
Team match, let's go.
Direkt koşun. Direkt koşun koşun koşun. Bak en köşeye bomba attım. 5 saniyesi var, koşun oraya. O yetişemeyen kim o enayi?
Öldük öldük
The blue team has
Nice nice nice, 4
öldük.
scored for the
Ya
kill 4 kill.
first time!
4 başladım.
The blue team
Oğlum 556
Gel şimdi gel gel.
is unstoppable!
getirseniz de bana.
The blue team is unstoppable!
En sola gel abi.
Killing spree for the blue team!
Tamam tamam.
The blue team is
Sen içeri base'e gir, base'e gel.
Ananın
Base'e gir.
unstoppable! The blue team is unstoppable!
Direkt base'e gir abi.
The blue team is unstoppable!
giremem ki şu an. Sizin doğma süreniz var zaten.
The blue team is unstoppable!
Hadi.
The blue team is unstoppable!
Hadi. Doğ. Doğ artık.
The blue team is unstoppable!
Doğ artık.
The blue team is
Hadi abi hadi seri 15
Hadi.
unstoppable!
oldu. Az bir kaldı. Bir şey kalmadı oğlum.
The blue team is unstoppable!
Oğlum bu arada bu süre ne?
The blue team is unstoppable!
Bir dakika olmadı daha. Kafam girdi.
The blue team is unstoppable!
Vallahi kafam şey oldu ha.
Benim de benim de.
The blue team is unstoppable!
Blue Team, evet.
The blue team is
Blue Team Unstoppable.
Evet Blue Team.
unstoppable!
Evet Blue Team.
The blue team is in the lead.
Evet Blue Team.
The blue team is unstoppable!
Blue Team. Keşke ikinci M4'ümü alsaydım.
The blue team is unstoppable!
Evet bence al bence.
Hadi do.
The blue team is unstoppable!
Do.
The blue team is unstoppable!
5 mermi yeter mi buna?
The blue team is Unstoppable!
Yeter yeter yeter.
The blue team is unstoppable!
Süre ne?
1 dakika 15 saniye oldu. Çok iyi.
Oğlum yere eğiliyoruz. HS vuramıyorum.
Blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable!
Tamam. Hadi.
The blue team is unstoppable!
Aa ölmedi. Allah kahretsin.
The blue team is unstoppable!
40.
Sol bitti.
Kaç? 1,5 dakika sürmedi.
1,5 Oha.
<laughs> Oha oğlum.
The blue team is heading to a perfect win!
1,5 dakika sürmedi.
The blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable!
Kanka benim hala bağırıyor. Bu rekoru da kırmayı başardık. Biraz uğraşlı. Bunu 4 kişi yaparsak belki de 1 dakikanın altına düşürebiliriz. Ama soloda olabilecek en hızlı buydu. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Biz çekerken gerçekten eğlendik ama çok uğraştık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bizi destekleriniz çok önemli. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi davranın. Bye bye.